Merhaba. Bu videoda, Possian Masa Servisinin nasıl kullanıldığını göreceğiz. Kayıt olarak başlıyoruz. Müşteri kodunu lütfen unutmayın. Siz ve kullanıcılarınız bu kodu her girişte kullanacaksınız. Kayıt olduktan sonra, ilk mağazamızı oluşturabiliriz. Buradan para birimini değiştirebilirsiniz. Mağaza tipini seçiyoruz. Paket servis kullanacaksanız, burayı seçin. Nakit ve kredi kartı ödemeleri aktif olarak gelmektedir. İstediğiniz ödeme tipini aktif edebilirsiniz veya yeni ödeme tipi ekleyebilirsiniz. Menüyü tasarlıyoruz. Menü sıralamasını sürükleyerek değiştirebilirsiniz. Menüye alt menü ekleyebilirsiniz. Menüyü seçerek yeni ürün ekliyoruz. Kar hesaplaması için alış fiyatı ekleyebilirsiniz. Ürüne mutfak veya yazıcı atayabilirsiniz. Daha sonra detayları göreceğiz. Ürüne eklenebilir, çıkartılabilir özellikler ekleyebilirsiniz. Burayı tıklayarak stok takibini aktif edebilirsiniz. Stok miktarı kritik stok miktarının altına düşerse bildirim alırsınız. Siparişleri gerçek zamanlı almak için mutfak ekranını kullanabilirsiniz.
Bunun için mutfak tanımlamalı ve bu mutfağı bir ürüne atamalısınız. Her mağaza için, birden fazla mutfak ekranı ekleyebilirsiniz. Şimdi ürüne mutfak atayacağız. Eğer ürünlerinizde ortak seçilen özellikler varsa seçim grupları ekleyebilir ve onları ürünlere atayabilirsiniz. Örneğin boyut seçimi, pizza malzemeleri gibi seçim grupları oluşturabilirsiniz. Bir ürüne, birden fazla seçim grubu atayabilirsiniz. Bölümler masalar menüsünde bölümleri ve masaları değiştirebilirsiniz. Kullanıcılar bölümünden yeni kullanıcı ekleyebilirsiniz. E-mail veya kullanıcı adı kullanabilirsiniz. Kullanıcı ilk girişi için geçici şifre oluşturuyoruz. Kullanıcılarınıza roller ve mağazalar atayabilirsiniz. Rollerin izinlerini değiştirebilirsiniz ve kendi rollerinizi ekleyebilirsiniz. İlk sütun okuma, ikinci sütun ekleme ve güncelleme, son sütun ise silme yetkisidir. İsterseniz yöneticilerin yetkilerini kısıtlayabilirsiniz. Masa servisi. Sipariş oluşturmak için masa seçiyoruz. Siparişe eklemek istediğimiz ürünü seçiyoruz. Ürün listeye eklenecektir. Eğer üründe stok yoksa siparişe eklenmez. Şimdi ürüne stok ekleyeceğiz.
Ürüne birden fazla özellik ekleyebilirsiniz. Şimdi pizzaya ekstra malzeme ekliyoruz. Buradan aktif bölümü değiştirebilirsiniz. Siparişi tamamlamak için ödeme bölümüne gidiyoruz. Ödeme tipini seçiyoruz. Diğer ödeme tipleri için diğer butonuna tıklayın. Hesap ödendiği zaman, tamamla butonu aktif olacaktır. Ürünleri seçerek parçalı ödeme yapabilirsiniz. Seçilen ürünler ödendiğinde yeşil olacaktır. Ödenenleri gizleyerek, ödenmeyen ürünleri daha kolay bulabilirsiniz. Tuş takımından ödeme miktarı girerek ödeme yapabilirsiniz. Eğer yazıcınız var ise fiş yazdırabilirsiniz. Şimdi iki masayı birleştireceğiz. Masa 15'e sipariş oluşturuyoruz. Masa 17'ye de sipariş oluşturuyoruz. Şimdi masa 15 ve 17'de siparişlerimiz var. İşlemlerden birleştire tıklıyoruz. Siparişler masa 17'de birleştirildi. Siparişin masasını da değiştirebilirsiniz. Boş bir masa seçiyoruz. Sipariş masa 19'a taşındı. Menüde olmayan ürün veya servisi siparişe ekleyebilirsiniz. İşlemlerden iptale tıklayarak bütün siparişi iptal edebilirsiniz. İptal edilen siparişleri ve detaylarını satış raporunda göreceksiniz.
Ürün silebilirsiniz veya sayısını azaltabilirsiniz. Satış raporunda silinen ürünleri detaylı olarak göreceksiniz. Tablo başlıklarına tıklayarak sıralamayı değiştirebilirsiniz. Dashboard'da çeşitli istatistikleri görebilirsiniz. Ürün performansında ürünlerin toplam satışlarını ve kazançlarını görebilirsiniz. Ödeme tiplerinin dağılımlarını görebilirsiniz. Birden fazla mağaza varsa karşılaştırabilirsiniz. Kullanıcıların satışlarını görebilirsiniz. Burada toplam satışı, toplam kazancı, toplam maliyeti, açık, tamamlanan ve iptal edilen sipariş sayısını ve toplam ürün sayısını görebilirsiniz. Burada satışların saatlik bazda grafiğini görebilirsiniz. Satış tipine veya mağazaya göre filtreleme yapabilirsiniz. Satış raporu da dashboard ile aynı özelliklere sahiptir. Fakat burada tarih aralığı seçebilirsiniz ve tüm siparişleri görebilirsiniz. Detaylar için siparişe tıklayabilirsiniz. Şimdi mutfak ekranlarının nasıl çalıştığını göreceğiz. Menüden izlemek istediğimiz mutfağı seçiyoruz. Tarayıcı server'a bağlanacak ve siparişler canlı olarak buraya düşecektir. Sipariş ekliyoruz. Sipariş eklendiği anda ilgili mutfağa gönderilir. Ürün seçerek veya bütün siparişi, hazırlanıyor veya tamamlandı olarak işaretleyebilirsiniz. Tamamlandı olarak işaretlenen siparişler ekrandan silinir. Burada iki mutfağın aynı anda sipariş almasını görüyoruz. Yardım için canlı desteği kullanabilirsiniz. Veya support@possian.com adresine mail atabilirsiniz. Yardım merkezi için üst menüdeki soru işaretine, ardından açılan pencerede, yardım merkezine tıklayın. Burada çeşitli yardım dokümanlarını bulabilirsiniz. Possian.com. İzlediğiniz için teşekkürler.